Atatürk nerede? Atatürk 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 Dede ben Atatürk'ü gördüm mü? Sen Atatürk'ü tanımazsın çocuğum Ne insandı o Ne insandı İzmir'e gelişini görseydin Ne şanlıydı o Ne şanlıydı Dede Atatürk nasıl biriydi? Benzerdi sana bana bizim gibiydi eli ayağı Ama bir yol baksaydın yüzüne için sevgiyle dolardı Dede Atatürk bizim için ne yaptı? Vapura biniyorsak dilediğimizde Sokakta geziyorsak hür iyi bak dört yanına Atatürk'ün aklı görünür Dede ne yaptı yani? Arı Türkçe konuşuyorsak Türkçe düşünüyorsak bugün, her işimizde onun gücü, büyük öğretmeni Türk'ün. Dede, Atatürk şimdi nerede? Halkımızın arasında, alttan davul vurur dengi dengine, dünya rastlamış mıdır Atatürk'ün dengine? Nerede? Atatürk nerede?